Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Altıncı basamak. Beşer, insan ve cin nihayetsiz, sonsuz şerre, kötülüğe ve cuhuda müstait olduklarından, bilerek inkar etmeye elverişli olduklarından, nihayetsiz, sonsuz bir temerrüt, inatçılık ve bir tuğyan, azgınlık, taşkınlık yaparlar. İşte bunun için Kur'an-ı Kerim öyle icazkar bir belagatla, öyle mucizeli bir yerinde anlatımla ve öyle âli, yüksek, yüce ve bahir, apaçık üsluplarla, yöntemlerle ve öyle gali, zengin, kıymetli ve zahir, görünen temsiller ve mesellerle, örnekleme ve benzetmelerle ins ve cinni, insanları ve cinleri isyandan ve tuğyandan, azgınlık ve taşkınlıktan zecreder, sakındırır, azarlar ki kainatı titretir. Mesela, ey ins ve cin, ey insan ve cin, emirlerime itaat etmezseniz, emirlerime uymazsanız, haydi hududu mülkümden, mülkümün sınırlarından, hudutlarından elinizden gelirse çıkınız meseline, örneğine işaret eden Ya ma'şeral cinni vel insi in istata'tum en tenfuzu min aqtaris semavati vel ardı fenfuzu la tenfuzune illa bisultan فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ يُرْسَلُ عَلَيْكُمَا شُوَاظٌ مِّن نَّارٍ وَنُحَاسٌ فَلَا تَنْتَصِرَانِ. Ey cin ve ins topluluğu, yapabilirseniz haydi göklerin ve yerin hududundan geçin bakalım. Ama geçemezsiniz. Ancak üstün bir güç, kuvvetli bir delil ve ilimle geçebilirsiniz. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini inkar edebilirsiniz? Üzerinize ateşler, duman alevleri gönderilir ve artık kendinizi savunamazsınız. Rahman Suresi otuz üç otuz beşinci ayetler.
Ayetlerindeki azametli, çok büyük inzara, korkutmaya, uyarmaya ve dehşetli tehdide ve şiddetli zecre, sakındırmaya, azarlamaya dikkat et. Nasıl ins ve cinnin, insanın ve cinnin gayet mağrurane büyüklenerek temerrütlerini, inat etmelerini gayet mucizane, son derece mucizeli bir şekilde bir belagatla, bir yerinde anlatımla kırar. Acizlerini, insan ve cinlerin acizliklerini ilan eder, duyurur. Saltanat-ı rububiyetin, Allah'ın yönetim ve egemenliğinin genişliğini ve azameti, genişliği ve azameti nispet, nispetinde, büyüklüğü oranında ne kadar aciz ve biçare olduklarını gösterir, çaresizliklerini gösterir. Güya şu ayetle hem وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينَ. Gerçek şu ki yere en yakın olan göğü lambalarla donattık ve onlardan bir kısmını şeytanlara atılan mermiler yaptık. Mülk suresi beşinci ayetiyle böyle diyor ki, ey hakareti, küçüklüğü ve önemsizliği içinde mağrur, büyüklenen, kendini beğenen ve mütemerrid, inatçı ve ey zaaf ve fakrı içinde, zayıflığı ve fakirliği içinde serkeş, dik başlı ve muannit olan, inatçı olan cin ve ins, cin ve insan. Nasıl cesaret edersiniz ki, isyanınızla öyle bir Sultan-ı Zişan'ın, şan sahibi sultanın, şanlı sultanın evamirine, emirlerine karşı geliyorsunuz ki, yıldızlar, aylar, güneşler, emirber neferleri, emir dinleyen askerleri gibi emirlerine itaat ederler. Hem tuğyanınızla, azgınlık ve taşkınlığınızla öyle bir hakim-i Zülcelal'e, sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi hükümdara karşı mübareze ediyorsunuz. Mücadele ve çatışma içine giriyorsunuz ki, öyle azametli, çok büyük muti, itaatkar askerleri var. Faraza söz gelimi şeytanlarınız dayanabilseler, onları dağ gibi güllelerle, mermilerle recmedebilirler, taşlayabilirler. Hem küfranınızla, inkar ve nankörlüğünüzle öyle bir Malik-i Zülcelal'in, sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi, her şeyin malik ve sahibi olan Allah'ın memleketinde, ülkesinde isyan ediyorsunuz ki, ibadından, kullarından ve cunudundan, askerlerinden öyleleri var ki, değil sizin gibi küçücük aciz mahlukları, yaratıkları, belki farz-ı muhal olarak imkansız ama varsayalım ki, Dağ ve arz büyüklüğünde, dağ ve yeryüzü dünya büyüklüğünde birer adüvvü kafir olsaydınız, inkarcı nankör birer düşman olsaydınız, arz, yeryüzü, dünya ve dağ büyüklüğünde yıldızları, ateşli demirleri, şuvazlı nühasları, kızgın alevli bakırları size atabilirler, sizi dağıtırlar. Hem öyle bir kanunu, Allah'ın varlıklar üzerindeki kanununu, kuralını kırıyorsunuz ki, o kanunla öyleler bağlıdır. Eğer lüzum olsa, gerekse arzınızı, dünyanızı, yeryüzünü yüzünüze çarpar. Gülleler, mermiler gibi küreniz, dünyanız misillü, dünyanız gibi yıldızları üstünüze yağdırabilirler. Evet, Kur'an'da bazı mühim tahşidat, bazı mühim anlatmalar, vurgulamalar vardır ki, düşmanların kuvvetli olduğundan ileri gelmiyor. Belki haşmetin, ihtişamın, büyüklüğün izharı gösterilmesi ve düşman şenaetinin, düşmanın kötülüklerinin teşhiri, sergilenmesi gibi sebeplerden ileri geliyor. Hem bazen kemali intizamı, mükemmel düzeni, düzgünlüğü ve nihayeti adli, adaletin ucunu, son sınırını ve gayeti hilmi, sakinliğin sınırını ve kuvveti hikmeti, hikmetinin kuvvetini, gücünü göstermek için en büyük ve kuvvetli esbabı, sebepleri en küçük ve zayıf bir şeye karşı tahşid eder, yığar, üzerinde fazlaca durur ve üstünde tutar, düşürtmez, tecavüz ettirtmez, sınırları çiğnetmez. Mesela şu ayete bak. Ve in tezahara aleyhi fe innallaha huve mevlahu ve Cibrilu ve salihul mu'minin vel melâiketu ba'de zâlike zahîr. Yok eğer hislerinize mağlup olup duygularınıza yenilip peygambere karşı birbirinize arka çıkarsanız bilin ki Allah da onun yardımcısıdır. Cebrail de, salih, iyi müminler ve melekler de ayrıca onun yardımcılarıdır. Tahrim suresi dördüncü ayet. Ne kadar Nebi, peygamber hakkına hürmet, saygı ve ne kadar ezvacın, peygamber eşlerinin, müminlerin annelerinin hukukuna, haklarına merhamet, şefkat var. Şu mühim, önemli tahşidat, yığınak, fazlaca üzerinde durma, yalnız hürmet-i Nebi'nin azametini, peygamber saygısının büyüklüğünü ve iki zayıfenin, iki zayıf kadının şekvalarının, şikayetlerinin ehemmiyetini ve haklarının riayetini, haklarının gözetimini rahimane, merhametlice, şefkatlice ifade etmek içindir.